Aslan balığının bu çekici görünümü bir yandan avının dikkatini çekerken diğer yandan yem olmasına sebep olmaktadır. Canlıların yaşamlarını sürdürebilmeleri, vücutlarının atmosfer basıncına uygun olarak yaratılması sayesindedir. Biz hiç farkında olmayız ama etrafımızı saran hava, cildimizin her santimetre karesinde her an bir kilogram ağırlığa sebep olur. Bizim ve tüm canlıların vücudu işte bu atmosfer basıncına uygun olarak yaratılmıştır. Okyanuslarsa havadan daha ağır bir maddeden oluşur. Su. Derinliğin deniz yaşamı üzerindeki etkilerini görmek için gelin bir dalış yapalım. Derinlere doğru daldığınızda her on metrede bir basınç bir kat daha artar. Bu basınç üstünüzde duran suyun ağırlığıdır. Ancak böylesine bir ortamda rahatça yaşayan canlılar vardır. Bu basınca uygun olarak yaratılmış deniz canlıları. Güneş ışığı okyanusun yalnızca ilk yüz metre derinliğine ulaşabilir. Güneş ışığını kullanarak fotosentez yapan canlılar bu derinliklerde bulunurlar. Mercan resifleri böyle zengin bir canlılığın mekanıdır. yüz elli metre derinliğe inildiğinde fotosentez imkansız hale gelir. Hiçbir bitkiye rastlanmaz. Ancak yüzeyde yaşayan canlıların artıklarıyla beslenen hayvanlara rastlarsınız. Örneğin süngerler. Bunlar bitki gibi görünmelerine rağmen organize bir hayvan kolonisidir.
Okyanusun üç yüz metre derinine indiğimizde devamlı bir eğimle karşılaşırız. Buna kıtasal eğim denir. Bu eğim sahilden iki yüz elli kilometre açığa kadar devam eder. Bu eğimi takip ettiğimizde dört kilometre derinliğe ulaşırız. Bu derinlikte su sıcaklığı artı dört derecenin altına düşer. Basınçsa yüzeydeki basıncın dört yüz katına ulaşır. Bu derinlikte yüzeyden ulaşan bir ışık yoktur. Zifiri karanlıktır. İlk bakışta canlılığın olmadığı bir çöl görüntüsüyle karşılaşırız. Ancak sabırla göz gezdirdiğimizde ilginç canlılar bir bir ortaya çıkmaya başlar. Canlılık bu yüksek basınçta bile sürmektedir. Bu ilginç balıkların yaşam sistemleri özellikle bu çok yüksek basınçta yaşamak üzere tasarlanmıştır. Birazdan izleyeceğiniz balıkları ilk defa göreceksiniz. Su üstüne daha önce hiç çıkmamış efsane balıklar. Bu ejderha balığı. Uzunluğu bir metre. Çenesindeki çukurlarsa özel bir algılayıcı dokuya sahip. Bu özel algılayıcı doku sayesinde karanlıktaki avını yaptığı hareketlerinden saptar ve bulur. Bu sıra dışı gözler sayesinde ışıldayan balıkların yerini kolayca saptar. Ve ejderha balığı okyanusun kilometrelerce altında sakin bir şekilde yaşamına devam eder. Bu grenadier balığı. Yaklaşık elli santim boyundadır. Deniz tabanında uzun mesafeleri dolaşır. Amacı yüzeyden aşağı düşen ölü balıkları ya da besin artıklarını toplamaktır. Böylece bir yandan besin ihtiyacını karşılarken diğer yandan okyanus dibini temiz tutar. Yanağına yerleştirilmiş algılayıcı çukurlar sudaki titreşimlerin kaynağını saptarken, büyük gözüyle de yüzeyden aşağı düşmekte olan ölü balıkları takip eder. Yüce Allah, Grenadier balığını üç bin metre derinlikte yaşayacak biçimde yaratmıştır.